Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda şu an normalden farklı yaptığım şekilde videoyu çekiyorum. Umarım başarılı olurum. Telefonun arka kamerası da çekiyorum şu an ve kendimi hiç görmeden ve odağında tam nereye yapacağımı 3 aşağı 5 yukarı yeni, yeni çözmeye çalışıyorum. Umarım düzgün bakabiliyorumdur. Başlıktan da görmüş olacağınız üzere Chainsaw Man mangası raflarda 1 Mart'ta raflara geldi diye duyurdular. Ben de mangayı daha yeni temin edebildim. Aslında benden kaynaklı değil, sipariş verdim, daha kargo yeni geldi. Mantıklı bir şekilde tek bir tane alabileceğim yer kitap yurduydu. Ben de kitap yurdundan sipariş verdim ama bu da bana ders oldu. Bir daha da vermem. Oradan herhangi bir siparişim en azından video için olmaz çünkü 2 hafta gibi bir süre geçti yani. Şu an baktığım kadarıyla da herhangi bir video çekilmemiş raflarda. Şu inceleme, bir ön bakış tarzı herhangi bir video yok. Bu videoda ön bakış olacak. Ufak tefek farklılıklar gördüm. Onlara değineceğim size. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdi hemen bir makasla giriş yapalım. Şimdi çıkarıyorum hemen. Umarım düzgün bir şekilde kamerada gözüküyordur. Şu an göremiyorum. Biraz sıkıntılı bir durum benim için. Çünkü alışkın değilim böyle çekmeye. Evet, kitabımız bizi karşılıyor. Kondisyon olarak güzel, fena değil. Şimdi önce bir kitabın hatlarına bakalım. Nasıl basmışlar, kapak tasarımı nasıl vesaire, onlara bir başlayalım. Şömizimiz böyle. Normal klasik gerekli şeyler şömizi tarzında olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Tabi bana artık biraz yumuşak gelmeye başladı bunlar. Önceden biraz daha kalındı. İç kapağımız da bu şekilde. Şimdi kitabın baskı kalitesi ve kağıt kalitesine geçmeden önce kapakla ilgili gördüğüm farklılıktan size bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili yorumlar da çok fazla gördüğüm için bu konuya değineceğim. Yoksa bahsetmeyecektim. Şimdi bu gördüğünüz Chainsaw Man yazısı İngilizce versiyonda birebir aynısı şeklinde yazıyor. Japoncasına baktığımda ise burada kanjilerle yüksek ihtimal Chainsaw Man yazıyordur. Yani kanjilerin anlamını bilmediğim için söylemem pek doğru olmaz o yüzden. Ve şuradaki testere adam yazısı da Chainsaw Man olarak var zaten, yazıyor. Onda bir sıkıntı yok. Bunda İngilizce versiyonuna göre yazmak istemişler. Bence mantıklı olmuş. Kanjilerin olması bize bir şey anlam ifade etmiyor. Nasıl aksiyon sahnelerindeki kanjiler Türkçeleşiyorsa bunda Türkçeleşmesi bence gayet mantıklı. Aslında Türkçeleşmemiş de aslında işte. Latin alfabesine dökülmüş desek yerinde olur. Buradaki testere adam yazısı da bence gayet yeterli olmuş. Gelelim sırt kısmına. Sırt kısmındaki tek bir şey beni rahatsız etti. O da şu üstteki testere adam yazısı. O olmasa sanki biraz daha tatlı olurmuş, daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. Şimdi bizim altında da bir Chainsaw Man yazıyor. O da biraz cins duruyor aslında ama basılması geç kalınmış bir eser. Zaten yüksek ihtimal telif haklarıyla ilgili sıkıntılar vesaire oldu. Ondan bu kadar uzadı. Şimdi gelelim kapağın kalitesi nasıl? Kağıdımızın kalitesi nasıl? Mürekkep akıtıyor mu? Arka gösterme var mı gibi şeylere bakalım. Kapak kalınlığı yeterli. Şimdi direkt ilk sayfasından bir yapalım siyahlık testimizi. Yani mürekkep akıtıyor mu diye. Sonra da orta sayfalardan birine bakarım.
Şu an bu sayfada herhangi bir mürekkep elime geçmedi. Bu arada ben mangasını tüketmiş biriyim. Ben tabii ki resmi çevirisini okumamıştım. O zaman Türkçesi yoktu. Ben günceldeyim zaten şu an. Okuyayım mı alayım mı diye düşünenler için tavsiye edebileceğim bir seri. Mürekkep de bir el boyaması yok. Sayfa kalınlığına bakacak olursak sayfalarda az da olsa arka gösterme var. Artık arka gösterme bir standart haline gelmiş durumda. Bu üzücü bir olay ama mesela umarım kamerada net gözüküyordur. Burada Denji'nin arkasında mesela gözüküyor. Başka bir panel daha bulursam tekrardan size göstereyim. Mesela bu sayfa daha fazla beyazlık içeren bir sayfa. Çok çok daha net bir şekilde belli oluyor. Bu sayfada net belli oluyor. <laughs> Şöyle kaydırmalı bir şekilde göstermiş olayım. Net gözüküyor. Gözükmüyor gibi bir durum yok. Nasıl oyuncak bebek sevgilime arka gösterme varsa bu kitapta da var. Bunun sayfaları daha iyi desem yanılırım. Aşağı yukarı aynı. Kağıt kalitesi okey yani. Standart olduğu için üzücü bir standart ama maalesef yapacağımız bir şey yok. İlk izlenimlerim kitapla ilgili bu şekildeydi. Seri okuyup okumayacağınıza bu ilk ciltten de karar verebilirsiniz. Animesini izleyerek de karar verebilirsiniz. Tamamen kendi kararınız. Benim net okunmalı dediğim bir seri değil ama eğer aksiyon ve bu tarz hikayeleri seviyorsanız net önerebileceğim bir seri olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.